Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzda güne enerjik başlayabilmek için çok basit, çok kolay bir yöntemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Genellikle videolarımda hep meditasyonu tavsiye ediyorum. Meditasyon sırasında nefese yani ana odaklandığımız zaman düşünceler ve zihinden uzaklaştığımız için etrafımızdaki yaşam enerjisinin pozitif enerjisine karşı oluşturduğumuz direnci azaltmak suretiyle daha fazla yaşam enerjisini kendimize çekerek vücudumuzdaki enerjinin hareketlendiğini hissedebiliyoruz. Bir nevi arınıyoruz, bir nevi temizleniyoruz. Ama insan her meditasyona oturduğunda bu kadar nefese odaklı kalamayabiliyor. Nefese odaklanmaya çalışırken vücudundaki enerjinin hareketliliğini bu kadar yoğun hissedemeyebiliyor. Bazen meditasyona bir oturuyorsunuz, 15 dakika, 20 dakika çok güzel, bütün vücudunuzda bir karıncalanma, bir enerji hareketliliği, sanki kan dolaşımınız hızlanmış gibi bir his oluyor ve insan kendini çok huzurlu, dingin, iyi hissedebiliyor. Ama bazen oturuyoruz, bir türlü o noktaya varamıyoruz. O gün içerisindeki zihinsel aktivite seviyemiz belirli bir çizginin üzerindeyse nefese odaklı kalmakta zorlanabiliyoruz. O yüzden bugünkü paylaşacağım yöntem tamamen fiziksel, tamamen bizi ilkel bize götürecek, ilk insanlar zamanına götürecek ve direkt olarak yapar yapmaz enerjinizi hızlandıracak, harekete geçirecek ve dolayısıyla size kendinizi iyi hissettirecek bir yöntem. Her sabah bunu güne başlamadan önce yaparsanız güne her zaman daha yüksek bir enerji seviyesinde başlayabilirsiniz. Ve gün içerisinde de eğer kendinizi daha düşük hissederseniz yine bunu uygulayıp yine enerjinizi belirli bir seviyeye getirebilirsiniz arkadaşlar. Ve özellikle bu yolla, bu yöntemle enerjinizi yükselttikten sonra meditasyonu yaparsanız o zaman o meditasyonun da diğer meditasyonlara göre daha etkili olabileceğini deneyimleyeceksiniz. Şimdi her zaman olduğu gibi videoya devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen.
Süper. Şimdi arkadaşlar zaman zaman özellikle konu sağlıkla ilgili ise videolarımda şundan bahsediyorum. Bizim aslında iki tane bedenimiz var. Bu bedenlerden bir tanesini görüyoruz, fiziksel bedenimiz. Bir diğeri de bizim duyu organlarımızla, gözümüzle en azından algılayamadığımız enerji bedenimiz. Enerji bedeni ve fiziksel beden sürekli olarak iletişim halinde ve sürekli olarak birbirlerini kopyalıyorlar. Fiziksel bedende bir değişiklik oluyorsa bu aynen enerji bedenine yansıyor. Enerji bedeninde bir değişiklik oluyorsa aynen fiziksel bedene yansıyor. Ve enerji şifalarının temelindeki çalışma prensibi de bu aslında. Enerji şifalarında enerji bedeni tedavi ediliyor. Tedavi olmuş enerji bedeni fiziksel bedene yansıdığı için fiziksel bedendeki iyileşme hızlanıyor veya bir anda gerçekleşiyor. O anki duruma, o kişinin şifaya hazır olup olmamasıyla alakalı olarak belirli bir süre sonra veya o anda o kişi iyileşebiliyor. Bazen de tabii ki iyileşmeyebiliyor. Çünkü hepinizin de bildiği gibi şifa, şifayı alan kişiyle alakalı bir durum. Onun yolculuğuyla, onun tekamülüyle ilgili bir durum. Dolayısıyla her zaman enerji şifaları işe yaramıyor arkadaşlar. Yani genellikle ilaçlar her zaman işe yaramayınca çok sorgulamayabiliyoruz. Ama enerji şifaları her zaman işe yaramadığında birazcık daha tabii soyut kavramlar olduğu için orada enerji şifa türünü veya o şifayı vermeye çalışan, aktarmaya çalışan kişiyi sorguluyoruz. Ama aslında temelinde iyileşmek, iyileşmesi gereken kişiyle ilgili bir şey olduğu için, onun yolculuğuyla ilgili olduğu için bu da bu şekilde gelişebiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla aslında şifa türünden ve şifayı aktarmaya çalışan kişiden bağımsız bir durum bu. Bunu da böyle bir parantez olarak her ne kadar videonun konusuyla ilgisi yoksa da arada belirtmek istedim. Şimdi gelelim bizim yönteme. Fiziksel beden ve enerji bedeni sürekli olarak birbirlerini kopyalıyor dedik. Peki bu bize enerjimizi yükseltmekle ilgili nasıl yardımcı olabilir? Aslında enerji bedenindeki enerji akışının hızlanmasının fiziksel bedendeki karşılığı kan dolaşımımızın hızlanması. Yani eğer ben fiziksel bedenimde kan akışımı hızlandırabilirsem, dolaşımı hızlandırabilirsem o zaman enerji bedenimdeki enerji akışını da hızlandırabilirim. Yani kendimi daha yüksek bir enerji seviyesine getirebilirim. Frekansımı yükseltebilirim. Çünkü o enerji akışının hızlanması, özür dilerim, Bana kendimi iyi hissettirecek. Ben kendimi iyi hissettiğim zaman ne olmuş olacak? Frekansım yükselmeye başlayacak. Çünkü olumlu duygular frekansın yükselmesi demek. Frekansın düşmesi demek olumsuz duygular demek. Şimdi bunun için ne yapabiliriz? Bu yöntem o kadar basit ve o kadar kolay ki belki de az sonra gösterdiğim zaman diyeceksiniz ki ya Efe'cim ben bunu zaten biliyordum. Tamam, muhtemelen biliyorsunuz ama her gün bunu uyguluyor musunuz? Bu kadar basit yöntemi her gün hayatınızda neden uygulamıyorsunuz? Ya da bilmiyorsanız, belki de ilk defa görüyorsanız size fazla basit gelecek ve belki de çok inanmayacaksınız. Ama sizden ricam, topu topu 2-3 dakikanızı alır, belki 5 dakikanızı alır. Lütfen deneyin arkadaşlar. Vücudumuzdaki kan dolaşımını hızlandırmak istiyorsak ne yapabiliriz? Dışarıya çıkıp hızlı tempoda yürürsek, koşarsak elbette ki kan dolaşımımız hızlanır. Ama benim bahsettiğim şey, uyandık, yataktan yeni kalktık ve o anda bunu yapabilmek istiyorum. O anda enerjimi yükseltmek istiyorum. Evimde hiçbir yere kıpırdamadan bunun için ne yapabilirim? İster parmaklarımızın ucuyla, ister avuç içiyle, ister yumruğumuzla kendimizi döveceğiz arkadaşlar. Tabii ki döveceğiz komiklik olsun diye ama ister dediğim gibi avuç içiyle bunu yapabilirim. Kollarım, karnım, ondan sonra göğsüm. Göğüsle ilgili bir şey var. Oraya birazdan geleceğiz. Özellikle 2-3 video önce bahsettiğim solar plexus çakrası, yani diyaframımın olduğu bölgeye birazcık daha yoğun bir şekilde yapabilirsem bu bana ne fayda sağlayacaktı? Bütün o olumsuz enerjilerimin biriktiği yer ve enerjimin alt çakralardan üst çakralara çıkmasına, sağlıklı bir şekilde ilerlemesine engel olan blokajlar bu bölgede. Dolayısıyla bu bölgeyi iyice döverek, orayı hareketlendirerek, dediğim gibi ister yumrukla, ister sert, ister daha yumuşak, hangisi size kendinizi daha iyi hissettiriyorsa, bacaklar, kalçalar, ayaklar, şimdi gösteremiyorum video o kadar aşağıya almadığı için, ama ayak tabanınızdan başlayıp yukarıya doğru bütün bacaklarınız boyunca kalça, göbek, kafa, hiçbir yeri es geçmeden surat. Eskiden böyle 80'lerde tıraş bıçağı reklamları olurdu veya tıraştan sonra erkeklerin sürdüğü aftershave denilen o losyonu hep böyle sürerlerdi. Böyle tokat atarlardı kendilerine. Ne kadar faydalı olduğunu O niyetle mi yaptılar bilmiyorum ama şimdi görüyorum. Şu kadar süre içerisinde size şu kadar gösterdiğim durumda bile kendi dolaşımımda ve enerji seviyemde inanılmaz bir yükseliş oldu arkadaşlar. Sırt tarafını tabii unutmayalım. Özellikle boyuna yakın bölgelerde biliyorsunuz gün içerisindeki gerginliklerden, huzursuzluklardan, sinir bozukluklarından, her türlü olumsuz duygulardan hep boyun bölgesinde kasılmalar olur. Dolayısıyla o bölgedeki kan akışını, enerji akışını hızlandırabilirsek boynumuza parmak uçlarıyla, o zaman oradan enerji daha fazla akacağı için vücudumun her yerine daha fazla enerji gideceği için vücudumun her yerinde bir ferahlama, bir açılma, bir rahatlama olacak. Ve bunu yaptıktan sonra arkadaşlar hissedeceksiniz ki vücudunuzun her yerinde bir hareketlenme var ve bu size kendinizi müthiş iyi hissettirecek. Tıpkı şu anda benim kendimi süper hissettiğim gibi. O kadar keyif aldım ki 1980'lerdeki reklamı size anlattım. O kadar kafam gitti, videodan uzaklaştım. Çünkü bu çok kolay ve ilkel bize ait yöntem. Neden ilkel biz? Çünkü arkadaşlar bu size ne hatırlatıyor? Kim yapıyor bunu? Goriller yapıyor. Bizlerin de evrimin ispatladığına göre o taraftan geldiğimizi düşünürsek, bir parçamızın o tarafa ait olduğunu düşünürsek, genetik olarak yanlış hatırlamıyorsam şempanzelerle, yanlış hatırlıyorsam af buyurun, ama genetik olarak çok çok yakın olmamız bizim de ilkel tarafımızın onların yaptığı bazı şeyleri aslında yapmak istediğini, yapmamızın bize faydalı olacağını söylüyor. Ama biz neden yapmıyoruz? Çünkü bizler insan oldukça bazı yapmamız gereken ve yapmamamız gerekenler ortaya çıkmaya başladı. Yaptığımız her şey uygun ya da uygun değil olarak sınıflandırıldı. Mesela şu anda videoyu çekerken benim kendime böyle böyle tokat atıyor olmam belki gülünç gözüküyor olabilir, komik gözüküyor olabilir. Bunları insan içinde yapmak, dışarıya çıkıp sokağın ortasında bir insanın bunu yapması, etraftaki herkesin size dönüp ne yapıyor bu adam ya demesine sebep olabilir. Ama önemli olan bu mu? Önemli olan gerçekten yaptığımız şeylerin başka insanların kafasında hangi fikirleri uyandırdığı mı? Yoksa bize iyi gelen bir şeyin peşinden gitmek mi?
Kim olduğumuzu hatırlamamız gerekiyor arkadaşlar. Ve bu kadar kolay şeyleri güne başlarken yapabilirsek, bunun gibi köpek nefesi gibi burada birikmiş bütün o olumsuz enerjileri atabilmek için şu nefes egzersizini ister bundan sonra ister bu hareketlerden önce yapabilirsiniz. Bunları yaparak güne başladığımız zaman kendimizi çok daha rahatlamış bir şekilde güne hazır bulabiliriz. Enerjimiz yüksek, kendimizi daha iyi hissederiz, frekansımız yükselir. Bu da bizim istediğimiz şeyleri kendimize çekme yolunda çok daha zorlanmadan yol almamıza yardımcı olmuş olur. Yöntem bu arkadaşlar. Bu kadar basit. Ama konuyu kapatmadan önce, videoyu bitirmeden önce göğüs kısmı ile ilgili bir şey söyleyeceğimden bahsetmiştim. Bu arada mikrofonun kablosuna vurduysam ve size ses olarak rahatsızlık verdiysem lütfen kusura bakmayın. Mümkün olduğunca vurmamaya çalıştım mikrofona ama yine de sıkıntı olmuş olabilir. Şimdiden özür diliyorum eğer öyle olduysa. Timus kemiği denilen bir kemik var arkadaşlar. Tam şurada ufak bir çıkıntıdır. Hepimizde var. Çok kolay bulabilirsiniz bu çıkıntıyı. Buraya parmak uçlarıyla olabilir. Şu şekilde vurmak suretiyle buradaki bezleri harekete geçirerek hem negatif enerjileri uzaklaştırabiliyoruz, hem bağışıklık sisteminin harekete geçmesine katkıda bulunabiliyoruz. Yapılan araştırmalara göre gün içerisinde 15-20 saniye, 30 saniye kadar buraya bu şekilde vurmak, çok canınızı acıtacak kadar değil, hızlı vurmanıza gerek yok. Şu şekilde tak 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 diye vurarak buradaki bezin harekete geçmesi sonucunda yapılan araştırmalara göre vücudumuzun beyaz kan hücrelerini sistemine yayması hızlanıyormuş, kolaylaşıyormuş. Yani virüslere karşı, bakterilere karşı, hastalıklara karşı bağışıklık sistemimizin daha kolay harekete geçmesine katkıda bulunuyormuş. Bu da ek bir bilgi olarak orada dursun. Bunu hem az önceki her tarafımıza vururken oraya ayrıca yapabiliriz. Hem de hasta olacak gibi hissettiğimiz zaman veya hastalık başladı, hafif nezle var, bir şey var, her neyse artık hastalığımız. O sırada yine günde 3-4 kez 15-30 saniye, 20 saniye kadar bunu yaparak o sırada yavaş ve derin nefeslerle Vücudumuzun daha bize fayda sağlayacak şekilde çalışmasına çok kolay bir şekilde katkıda bulunabiliriz. Bunları yaptığımız zaman arkadaşlar, bunları sabah uyandıktan sonra hemen yaptığımızda dediğim gibi güne daha yüksek enerjiyle başlamak çok daha kolay oluyor. Eğer uyanmakta zorlanıyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Çünkü uyanmakta zorlanmamızın sebebi aslında vücudumuzdaki enerji henüz harekete kalkmıyor, harekete başlayamıyor. Hareket başlayamadığı için biz de hareket edemiyoruz. Ama o enerji hareketlenmeye başlarsa o zaman arkasından biz de o enerjiyle birlikte daha kolay hareketlenebiliriz. Söz veriyorum, bunu 2 dakika, 3 dakika yapın. Her tarafınıza bu şekilde ufak ufak vurun. İster tokatla da olabilir, ister yumrukla da. Enerjiniz hemen harekete geçecek ve kendinizi çok daha hızlı bir şekilde güne başlarken bulacaksınız. Tabii ki sadece vücut değil. Sonuçta bu kan dolaşımı burayı da besleyecek. Vücudumuzdaki iyi hissetme duygusu zihnimize de yansıyacak. Nasıl zihnimizde olumsuz duygular daha fazlaysa vücudumuzu enerjisiz hissediyoruz. Aynı şekilde vücudumuzu enerjik hissedersek o zaman o enerji zihnimize de yansıyacak. Yani aslında bu kadar basit arkadaşlar. Eğer meditasyon zor geliyorsa enerjinizi bu şekilde harekete geçirebilirsiniz. Hatta enerjinizi bu şekilde harekete geçirin. Meditasyon zor gelmiyorsa da önce bu şekilde harekete geçirdikten sonra meditasyonu yaparsanız çok daha etkili olduğunu göreceksiniz. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.